Ankara için değil, Türkiye için, hatta dünya için. Dünyanın en büyük eğlence merkezi oluyor. Ee, Disneyland vari tema parklar arasında Ankapark.
Dünyanın en... Ne zaman bitecek burası?
Ee, işte eğer mahkemede ikide bir böyle yürütmeyi durdurma kararı falan e, olmazsa bu sene sonuna doğru bitirmek istiyoruz. Her zaman Ankara'da ne yaptıysam yapayım önüme böyle engeller çıkmış.
Neden?
Evdeki hesap. İşte demin söylediniz ya, çok sevenler ve çok sevmeyenler. Şimdi e, Ankara'da mesela bir mimarlar odası var. E, bir Çankaya Belediyesi var. Bütün bunlar kendi beceriksizliklerini bizi hizmet ettirmemek suretiyle örtmeye çalışırlar. Aman bu hizmet etmesin, aman bu yapmasın. Birebir konuşmalarda bazen samimi ortam oluyor. Hasbelkader bir yerde karşılaşılıyor. Yani niye bu böyle oluyor falan diye. İtirafta bulunuyorlar. Diyorlar ki e, biz senin başarılı olmanı istemiyoruz. Evet, ben başarılı olmamı istemiyorlar.
Ee, bağlı olduğunuz partinin muhalefette olduğu dönemlerde de böyleydiniz. E, böyleydi.
Tabii, tabii, tabii.
E, bağlı olduğunuz parti iktidardayken yine böylesiniz.
E, tabii böyle. Neden? İşte aynı şey. Yani bizim başarımız onların başarısızlıkları anlamına geliyor. Ben ne kadar çok başarırsam milletin o kadar çok gözüne giriyorum. Ne yapmak lazım? Stoplamak lazım. Durdurmamak, durdurmak lazım. Ha, becerebildiler mi?
Peki bir mani ol...
Yani beceremediler. Her seferinde durdurdular. Ben durdum, ikmalimi yapıp yola devam ettim. Durdum, ikmalimi yapıp yoluna, e, yola devam ettim. Ve kaç defa da kendi kendilerini rezil ettiler. Bak somut bir örnek vereyim. Akay Kavşağı altı yıl sonra planları iptal edildi. altı yıl geçiyoruz oradan. Kullanıyoruz altı yıl sonra. Ben de onun üzerine e, hemen billboardlara astım. Dedim ki filanca tarihten itibaren alt geçit mahkeme kararıyla e, kapatılmıştır. Ben burayı kapatıyorum. Herkes kendine yeni ya, e, yol bulsun. Hatırladınız mı?
Hatırlıyorum o haberi.
Aman ya Rabbi. Tabii muazzam vatandaştan inanılmaz bir tepki. Bir taraftan C H P karar aldıran Çankaya Belediyesi ile Mimarlar Odası. Bir taraftan da C H P'liler ve Mimarlar Odası taraftarları biz sana burayı kapattırmayız. Ya ben mi kapattırdım arkadaş? Sen kapattırdın burayı. Sen kapattırıp ondan sonra kapattırmam diye bas bas bağırıyorsun. Ondan sonra gitti mahkemeden karar aldılar. Buranın kapatılamayacağına dair. Önce kapatılacağına dair, sonra da kapatılamayacağına dair. Böyle tezat o kadar çok karar var ki.
Peki eğer bir mani olmazsa Ankapark'ta ne zaman eğlenecek insanlar?
E, ümit ederim ki inşallah bu sene sonu.
iki bin on beş sonunda.
E, sonuna kadar inşallah bitirmeye çalışacağız ama aksarsa mecburen gelecek seneye kalacak. Yani hukuki yolları bulmamız bizden, bizden Allah'ın izniyle aksamaz.
Aksarsa bizden bizden aksamaz diyorsunuz. Peki.
Şu anda yüzde yetmişlerde filanız. Yani e, çoğu gitti, azı kaldı. Toparlıyoruz şu anda.
Bitme süreci. Peki.
Tabiri caizse makyajını yapıyoruz şu anda.
Bir